Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere gördüğünüz bu tığ işi burgu modelinin yapımını anlatacağım. Modelimiz altı zincir ve katları üzerine kuruluyor. Yapması oldukça kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Bu modeli battaniye, yastık kılıfı ya da kazak gibi örgülerinizde kullanabilirsiniz. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Evet. Şimdi ben dediğim gibi altı altı zincir ve katları demiştik. Başta iki zincir, sonda bir zincir bırakacağız. Yani üç zincir fazla yapacağız. Ben beş model üzerinden göstereyim. Toplamda otuz üç zincir çekelim. Şöyle bir kere doladım. Şöyle sabitliyorum. Sayalım. bir, iki, üç. Şimdi bir sıra boyunca sık iğne yapacağız. İlk zincire değil, hemen ikinci zincire ip almadan şöyle bir sık iğne başlayalım. Her bir zincire bir kez batarak bir sıra boyunca sık iğnemizi yapalım. Şöyle hemen ikisini birlikte alıyoruz. Batıyoruz, ipi çekiyoruz, hepsini birlikte alıyoruz. Evet, bir sıra boyunca sık iğne yaptık. Şimdi burada altı zincir çekerek geri dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir kez geri dönüyoruz. Burada hemen birincisine değil, bir, iki, üç, dördüncüsüne beş kez dolayarak batacağız arkadaşlar. Şimdi dolayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş kere doladıktan sonra dördüncüye batıyoruz. Ve bu, bu ipleri, çektiğimiz bu ipleri ikişer ikişer alarak yukarı kadar çıkıyoruz. Şöyle iki iki. Şöyle son bir kez daha çekelim. Toplamda altı kere ikili almış oluyoruz. Aynı işlemi iki kez daha yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. beş dolamadan sonra hemen ardındaki yere batıyoruz. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. iki kere aldık, bir daha doladık, iki kere aldık, bir kez daha dolayıp iki kere alıyoruz. Burada arkadaşlar önemli olan elinizin sıklığının değişmemesi.
Aynı genişlikte yapmaya özen gösterin. bir, iki, üç, dört, beş doladıktan sonra hemen bir sonraki yere batarak iki iki çıkıyoruz. Şöyle bir kere çıktık. Şöyle bir kez daha ikili aldık. Şöyle iki tane aldık yine. Dördüncü kez batıyoruz. Beşinci kez ve altıncı kez çıkardık. Şöyle üç tane uzun bir trabzan yaptık. Evet, şimdi yine beş kez doluyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi ne yapacağız? Bunun çapraz olabilmesi için burada bırakmıştık ya üç tane yer. üç tane yerin hemen ilkine, hemen şu başta yaptığımız zincirin dibine batıyoruz. Şöyle batarak şu şekilde buradan yine iki iki yukarı çıkacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş kere doladıktan sonra hemen bakın şurayı açalım. Hemen bir sonrakine, şu ilk battığımızın yanındakine beş doladıktan sonra batıyoruz. Şöyle biraz çekerseniz öne doğru zaten daha kolay örersiniz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş kez doluyoruz ve arada kalan son yerimize batıyoruz. Bakın. Şuraya da batarak şöyle öne çekelim, arkadan çıkararak şöyle aynı şekilde iki iki yukarı çıkıyoruz. Toplamda altı kere dolama yapmış oluyoruz. dört, beş ve altı. Şimdi bunu düzeltelim. Bakın. İlk çarpımızı oluşturduk. Ve aynı işlemi bir kez daha tekrarlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz.
iki iki alarak yukarı doğru çıkıyoruz. Sık başladıysanız sık devam edin. Gevşek başladıysanız gevşek devam edin. Bunlar hep eşit bir şekilde yukarı çıkması gerekiyor. Aksi takdirde bir tarafı çekip bir tarafı bol kalabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir sonraki yere batarak iki iki çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş kez doladık. Hemen bir sonrakine batarak bir, iki, üç, dört, beş ve altı kez ikişer ikişer yukarı çıktık. Ne yapıyoruz? üç tane yaptıktan sonra diğer üçünü daha yapıyoruz. Hep en baştan başlayarak bir, iki, üç sırayla yine sağdan sola batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen en sağdakine batalım. Arkadan çıkardıktan sonra şöyle öne çektik, çekersek bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş doladık. Hemen yanındakine şöyle batarak öne doğru çekelim. Böyle araya girerse bunları böyle arkaya itersiniz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş doladık. Ve sonuncusuna şurada arada kalan sonuncu yere batıyoruz. Şöyle. İpimizi çektik. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Böylece ikinci çarpımızı da yapmış olduk. Bakın model şimdiden ortaya çıktı. Aynı şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Evet, sonuna geldik. Ben bu çapraz kısmını tekrar sizinle yapmak istedim. Öndeki üç tanesini yaptım. Şimdi geridekileri yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle aradaki hemen ilk yere batıyoruz. iki, iki yukarı doğru çıkıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş kere doladık. Hemen bir sonrakine batarak iki, iki şöyle trabzanımızı tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve sonuncuyu yapalım. Hemen son yere batıyoruz. Ve iki, iki çıkıyoruz. Evet. Şurada son bir yer kaldı. Son bir yer. Buraya da bir, iki, üç, dört kez dolayarak, burası düz geldiği için dört dolama yeterli olacak. Bu şekilde iki, iki yine sonuna kadar yukarı çıkıyoruz. Böylece bir sırayı tamamlamış oluyoruz. Burası zaten sıranın ön yüzü. Arka yüzünde şöyle bir zincirle dönüyoruz. Hemen ilk yerden ip dolamadan sık iğne yapıyoruz. Her bir deliğe bir kez batarak sıra sonuna kadar ilk sırada yaptığımız gibi sadece sık iğne yapıyoruz. Böylece tekrar bu uzun trabzanlarımızı ön sıraya denk getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Evet, sık iğnemizi de tamamladık. Yine ilk sırada yaptığımız gibi altı zincirle başlayacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Geri dönüyoruz. beş kez doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Hemen dördüncüye batarak başlıyoruz. iki, iki yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir sonrakine batarak iki, iki çekerek yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş kez doladık. Bir sonrakine batıyoruz. Her üç trabzanda bir geriye dönüyoruz. üç tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş hemen en baştakine batıyoruz.
dört, beş, altı kez ip çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen onun yanındakine batarak iki, iki trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle ikişer ikişer alarak bir, iki, üç, dört, beş. Modelimiz sadece ip dola ve trabzan yapmadan oluşuyor. üç ileri üç geriden yaparak şu şekilde çarpılarımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın modelimiz bu kadar. Yapması çok basit. Yeni başlayanların bile kolayca yapabileceği bir model. Başta da dediğim gibi çanta modellerinizde, kırlent modellerinizde ya da kazaklarınızda bile kullanabileceğiniz çok hoş bir model. Evet, ikinci sırayı da bu şekilde tamamladıktan sonra sık iğne ile geri dönüyoruz ve sıralarımız bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir daha bakalım. Evet. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.